Bom, bom, bom. Şimdi ben seçiyorum.
Güvenli.
Bom, bom, bom. Seçtim. Yiyebilirsin.
Güvenli. Gerçekten mi?
Evet.
Bom.
<laughs> Canım gitti.
Çok iyi gidiyorum.
Nasıl ya?
Güvenli. 3'te 3 gitmem lazım. Ona bakar mısınız?
Şanslı. Gerçekten şanslı başladı bu oyun.
Güvenli. Şaka yapıyorsun.
Şaka mı? Ben mi çok salak seçim yaptım anlamadım.
Güvenli. Bunu seçtim.
Güvenli.
Ama kendi yerinden <laughs> niye alıyorsun buradan? <laughs>
Nasıl ya? Biz her yerden seçemiyor muyuz?
Akılsız mısın?
Ben kendi yerimi bombaladım kanka. Karışık yiyoruz ya.
Nasıl?
Ben buradan seçemiyor muyum şimdi?
Hayır, seçemiyorsun. Herkes kendi alanında.
Ben zehirliyi buradan mı seçmem gerekiyordu full?
Aşkım bu renk ayrımı boşuna mı?
Ben bombaları buradan seçtim. Bunu seçtim.
Sen burayı seç.
Bunu seçtim. O yüzden burası hep güvenli gidiyor.
Ben de diyorum niye asla yanmıyorum. Sen salak. Ben bunları mı seçtim bombalı?
Evet.
Bunları seçtim.
Evet. Karışık yiyoruz sandım. Nereden bileyim?
Sen sadece buradan seçeceksin, ben sadece buradan.
Tamam. Baştan. Arkadaşlar iki salak oyun oynamaya çalışıyoruz.